Herkese yeni bir videodan selamlar. Bugün cuma arkadaşlar, işlerimi bitirdim. BİM'e gideceğim ama gitmeden önce bir karnımızı doyuralım istedim. Alya benden poğaça istedi. Ona poğaça ısıtmıştım. Sonra dedim ki kendi kendime neden çay menüsü yapmıyorum? Buzluğumdan poğaçamı çıkardım. Şuraya patates salatası yaptım. Patatesleri bir tık fazla haşlamış olabilirim. Ee, şuraya da böyle tereyağlı, yumurtalı güzel bir fasulye kavurdum. Bunu bilir misiniz bilmiyorum ama çok lezzetli. Eskiden sevmezdim. Şimdi çok seviyorum. Böyle bir çay menüsü yaptım. Güzel yemeğimizi yiyelim. Sonrasında da BİM'e gidelim, biraz gezelim. Saat şu anda üç. Efendim anneciğim. Hep bulamlı eşarp diyor. Efendim anneciğim. Ne alayım? Ver bir tane. Şu poşetin içine koyalım. Hı. Ay, yastık kılıfı diyor. Hmm. yüzde altmış beş pamukmuş. Bir de şöyle grisi varmış. Yani bilemedim, şu güzele benziyor da. Şu da sen. Şöyle file çanta varmış. Ben bunlardan almış mıydım acaba ya? Ay, hiç hatırlamıyorum. Bu büyük boy galiba. Ya keşke hatırlatsanız, aldım mı almadım mı hatırlamıyorum. Anneciğim. Ay küçük ya. Baksanıza. Dikdörtgen. Şimdi geri kapatalım bunu.
Renkleri çok güzelmiş ama. Aa, koltuk örtüsü gelmiş. Hmm. Antep fıstığı gelmiş. Gel anneciğim şu tarafa bakalım.
Anne.
Efendim kızım.
Onlar alabilirim anne.
Ne istiyorsun? Bu mu? Bundan alamazsın. Bu çok dandik bir şey çünkü. Bak yırtılmış bu. Görüyor musun? Kapağı yok. Bak gördün mü?
Anne vereyim anne.
Bunu verebilirim. Onu sakın alayım deme yani. Hmm. Aliye bunu ister misin?
Evet.
Evet bak bunda biraz güzele benziyor. Gözü kapalı civciv bul falan diyor. Hmm. Evet bak çok güzel aslında da. Benim kızım, kızımdan umudum yok.
Merak ediyorum, alsam
İstiyorum der, oynamaz.
Jalapeno lime.
Akıllı Çocuklar Akademisi. Aa, çok güzel. Efendim anneciğim. Efendim kızım.
Onu açabilirim anne.
Bu kısım eski kısımlar galiba ya. Yeni değil yani. Hmm, bir bakalım. Ver.
Onlar çok güzel mi?
<laughs> Çok güzel mi acaba? Burada ne varmış? Hmm, kaşıklar. Evet, hiçbir şey kalmamış. E, bu saatte gelirsem kalmaz tabii. Hmm. BİM'den geldim arkadaşlar. Hiçbir şey kalmamıştı. Ciddi manada yoktu yani. E, ben çok geç gittiğim için kalmaması da normaldi. Kızıma sadece bir şeker aldım ve geldim. Yolda aslında giderken yavru kediler gördüm. Sanırım yani bir aylık falandırlar. Annesinin olmadığını söylediler. Çocuklar oradan alıp oraya falan taşıyorlarmış. Neyse öncelikle BİM'de e, mama bulmaya çalıştım ama böyle yaş mama bulamadım. E, benim evimde e, yavru kedi maması vardı, kuru mama. Bir de yaş mama vardı.
Baktım e, dönüşte hala oradalar. Onlara bakan birkaç tane böyle kız çocuğu vardı. E, dedim benimle eve gelir misiniz? Hani daha önceden de tanışıyorduk parkta falan, çok fazla görüşmüştük kızlarla. Dedim ben size dedim yaş mama versem, kuru mama versem götürebilir misiniz dedim. Sağ olsunlar e, kapıya kadar geldiler. Çünkü Alya ile bir daha gitmem çok zordu. Eve gel, mamayı al, tekrar götür, suyu taşı, bebek arabasını götür derken yapamazdım yani. O yüzden kızlara verdim. üç paket yaş mama verdim. Ve bir poşete böyle kuru mama koydum. Sonra bardaklara su koydum. Dedim bunları verin. Zaten uzun bir süre bu onlara yeter. Birkaç gün sonra tekrardan kontrol edeceğim eğer bulundukları yerdelerse. Keşke sahiplenen olsa, e, onlara yuva alacak bir ne bileyim hayırsever olsa, hayvansever olsa. Ama şu güzelliği var. Dönüşte baktım annesi yok demişlerdi ama annesi vardı ve bir tanesini emziriyordu. Ee, annesinin olmasına çok sevindim. Ben çok yalnızlar diye düşünmüştüm. Neyse belki sahiplenen olur diye düşünüyorum ama insanlarda artık sahiplenme duygusu kalmamış bence. Biraz da böyle kaderine bırakıyorlar hayvanları. Neyse bu şekilde e, bir sevap işlemiş oldum inşallah. Yoksa içime sinmezdi. İnanın BİM'e gidip gelene kadar böyle içim içimi yedi. Çok açlar mı acaba? Şöyle mi böyle mi? Yani sonuçta annesinin emzirebilmesi için dahi bol su tüketmesi lazım. Mama yemesi lazım. Yani onun süt yapabilmesi için bir şeyler yapması lazım ve biliyor musunuz muhtemelen e, yiyecek bulmaya gitti. Sonrasında geldi diye düşünüyorum. Çünkü annesi ilk başta yoktu. Ya bilmiyorum, ben böyle şeylere çok önem veriyorum ve çok duygusallaşıyorum böyle şeyleri gördüğümde. E, neyse kendim gidemesem de bir şekilde yolladım yani. Alya biraz tabii krizler geçirdi. Oyun parkına gideceğim falan filan diye. Ama hava çok fazla esiyor. Yani e, kızlar bile dedi, hani biz bile üşüdük falan dediler. O yüzden oyun parkına götürmedim yani. Dün zaten babası götürmüştü. Şimdi kendime şöyle bir kahve yaptım. Ee, kızıma da bakın şöyle göstereyim. Buzluğumda kek vardı. Alya çok seviyor. Kızıma da kek çıkardım. Biraz dinleneceğim. Sonrasında tezgahta bulaşıklarım var. Bulaşık makinesinde temizlerim var. Onları çıkaracağım. Kirleri yerleştireceğim. Bir de kızımın dolabını düzenlemek istiyorum. Çünkü birkaç gün içinde kızıma kışlık alışveriş yapmayı planlıyorum. E, bu yüzden de neyi var neyi yok onu bilmek istiyorum ki ona göre alışveriş yapacağım. İşte pijama takımlarına, küçük gelenlere falan hep bakacağım, ayıracağım ona göre.
Bu şekilde bugün de böyle bir iş bulduk kendimize. Bu arada ben tabii bugün size göstermedim ama lavaboları bol çamaşır suyuna ısladım. Hem alaturka tuvaleti hem banyoyu. Ee, sabah kalkar kalkmaz ilk işim oydu. O böyle çamaşır suyuna ıslanırken ben kahvaltıyı hazırladım. Kahvaltı yaptık. Sonrasında da evi toplamaya başladım. Valla foşur foşur yıkadım. Tuvaleti, banyoyu foşur foşur yıkadım ve çok mutluyum. Her gün bir oda bir oda bu şekilde temizleyeceğim. İkinci posta çamaşırım çıktı şimdi. Beyazları yıkamıştım, kurutmaya attım. Şimdi siyahları yıkadım. Bu şekilde yani bazı şeyleri göstermiyorum ama inanın hiç oturmuyorum ve hiç durmuyorum. Geçen aldığım pantolon vardı ya arkadaşlar. Bakın kızıma tam oldu ama hırka o kadar büyük, o kadar bol ki. Ama takım yani artık giydireceğim. Kışa muhtemelen hırka bir tık daha normal olur diye düşünüyorum. Ama pantolon çok güzel oldu. Bakar mısın? Tam böyle kışa e, iyi olur diye düşünüyorum. Hırka biraz daha e, kendini toplar herhalde. Onun haricinde pantolon da bence tam olur.
Çok güzel anne.
Hala güzel bence pantolon ama pantolon tam beden. üç dört yaş. Hırka dediğim gibi bir tık bol. Şimdi kızımın kışlıklarını düzenliyorum. Yani yatağın üstünde bir sürü kıyafet var. <laughs> İçinden çıkmaya çalışıyorum yani. Şimdi şöyle olacakları ayırıyorum. Ara ara böyle dolabı kontrol etmek iyi oluyor. Çünkü bazı şeyler küçülüyor giymeden. O yüzden hoşlanmıyorum öyle şeylerden. Bu da hediye gelmişti. üç dört yaşmış bu ikisi takım. Bunu böyle giyer. Şunu ben ebebekten almıştım. Bunu kaç yaş almışım ya? üç yaş almışım. Tamam işte bu kış evde bunu giyer. Bu da bu şekilde. Şöyle bir takım almıştım. Ee, içinde deri eteği var. Yine bu sene bunu giyer. Şöyle bir mont almıştım ebebekten. Bunları bunu indirimden almıştım. Konuşamadım. Ee, bu kaç yaş? dört yaş. Yani bunu giyer. Anca çünkü kışa doğru üç buçuk yaşına gireceği için. Şöyle bir şapka almıştım. Elsa iki'den şapkası da var. Atkı almam gerekiyor. Şöyle bir şişme yeleği var. Bunu kaç yaş almışım? Kaç diyor ya? üç dört yaş almışım bunu. Ama gelir yani. Burada katlanacak Alya'nın çamaşırları, yani katlanmış çamaşırları var. Bunlardan da ayıracaklarım olacak. Sonrasında şunlar geçen seneki böyle elbiseleri. Eşim bunu çok seviyordu. Kızıma çok yakışıyordu. Ama baktım ki çok daralmış. Yani göbeğinden falan da sıkmaya başladı. Bunu ayıracağım artık. Şu mısırlı hırkası vardı. Ördürmüştüm arkadaşıma. Arkadaşımın annesine. Bu da küçük geliyor artık. Bakın kol boyuna. O yüzden bunu da ayırıyorum küçülenlere.
Sonra bakın neler buluyorum. <laughs> Kızıma zamanında almışım, stoklamışım şöyle bir pantolon. O kadar güzel ki Ali'ye artık uzun bir süre pantolon almayacağım. Salopet de almayacağım. Kot hiçbir şey <laughs> almayacağım. Kot görmek istemiyorum çünkü o kadar çok kot pantolonu, kot salopeti, bahçıvan tarzında şey oldu ki hediye falan da geldi. Geçen doğum gününde giydirdiğim takım mesela hediyeydi. Bakın şunu da ben almışım. Şu takım, ay ne takımı? Ne diyorlar buna işte salopet. Ta kaç sene oldu bunu alalı. Büyük beden almıştım bilerek. Ben genelde büyük beden alıyorum. Bunu da aynı şekilde mesela. Yine stoklamıştım <laughs> zamanında. Ee, geçen giydirdiğim şu takım vardı ya arkadaşlar doğum gününde.
Benim adım nerede?
Senin anneciğim bu. Bu da e, kızıma hediye gelmişti.
Altın yapmış anne.
Eşimin arkadaşı ve eşi hediye etmişti.
Wow.
Yani iyi ki dolabı açmışım.
Süper diyor anne.
Bir saniye anneciğim. İyi ki dolabı açmışım. Yoksa bunu biraz daha giydirmesem artık küçük gelecekmiş yani.
Hmm.
Kışlık bir şey. Çünkü bunun şeyi falan da var.
Bir, iki, bir.
Durun göstereyim.
Beş anne.
Şöyle. Evet anneciğim. Şöyle tulum takımı da var. Bunu da yıllar önce almışlardı. Ee, hatta kızım daha çok çok küçüktü bunu aldıklarında. Bu da üç dört yaşmış mesela. iki üç yaşmış pardon. iki üç yaş olması lazım ya. Nerede yazıyor? Ne iki üç yaşı? bir buçuk iki yaş yani. <laughs> Artık giydirip bu işi kapatmak istiyorum. Küçülmeden ilk önce bunu giydireceğim. Ee, bu salopeti küçük geldikten sonra şu salopetine geçmeyi düşünüyorum. Salopet mi, bahçıvan mı işte her neyse. Sonra bunu giydirmeyi düşünüyorum. Şunu zaten artık giyer. Bunun üzerine böyle sportif birkaç tane sweatshirt almam lazım. Eksikleri yazıyorum. Ee, aklımda olsun diye. Gereksiz bir şey almak da istemiyorum. En azından ihtiyacı olan şeyleri bileyim yani. Bunlardan da bir e, küçülen var mı? Onlara bir bakayım. Karıştı buralar ya. Uğraşacağız. Dolabına bir ayar çektim. Şuradan itibaren neredeydi orası ya? Hı. Şu pembe askıdan burası e, ona büyük gelenler. Şu kısım giyebilecekleri işte montudur, yeleğidir, hırkalarıdır, kotlarıdır falan filan. Hatta var ya şunlar, şu üçü artık sık sık Alya'yı bunlarla görebilirsiniz. Çünkü e, şu sıralar giydi giydi. Giyemedi, artık küçük gelecek. E, kış gelmeden onları giydiririm. Kışın hala bedenine geliyorsa giydirmeye devam ederim. E, bol bol onları giydireceğim artık. Şimdi şeye geçeceğim. Neydi onun adı?
Günlük kıyafetlerinin olduğu kısma geçeceğim. Mesela şu elbisesi falan geçen seneden. Bunu denedim. Ali'ye oldu. Yani atıyorum iki ay daha giyebilir yani, öyle söyleyeyim. Sonrasında şurada bir elbisesi var. Bu olurmuş geçen seneden. Şu böyle e, kürklü bir takım. Şey yapamıyorum da. Kürklü bir takım mesela, o da oluyormuş. Şu elbisesi var. E, deri şey askılı bir elbise. O da oluyor mesela. O yüzden onların hiçbirini şu anlık kaldırmayacağım. Bu şekilde mutlu son. <laughs> Ee, şurada böyle arkada süslü hırkaları var. Şurada örgü bir elbisesi var. Ee, bunlar gelir diye orada bekliyor arkadaşlar. Çünkü bedenleri bir tık büyük. Şu yazlık şapkalarını henüz e, kaldırmadım. Şurada ne derler, kulaklıkları var peluş böyle üç tane falan. Gözlüklerini henüz kaldırmadım, güneş gözlüklerini. Kışlık şapkaları var. Hatta şu şapkayı da buraya ekleyebilirim. Ay bir dakika. Onu da alayım. Allah. Şuraya ekleyeyim. Bu şapka da burada kalsın en azından. Şapkalar bir yerde birleşsin. Şurada e, günlük giydikleri var. Şunlar geçen senenin arkadaşlar. Bunlar gelir diye arkada bekletiyorum. Bunlar yazlık şortları, işte e, tişörtleri falan. E, kirli sepetinde de biraz var. Burada da dışarıda giyebileceği böyle pantolon var. Yine bu çok uzun zaman önce almıştım ama çok fazla giydirmedim Alya sevmediği için. Arkada böyle hala gelebilen sweatshirtleri, kışlık eteği falan var. Burada da şeyleri var. Takımları var tişörtlü. Elbiseleri falan var günlüğüne giydiği. Gömleği var. Bu şekilde bir düzenleme yaptım. Hatta şu emojiler falan var ya, şunları. Ya bunları kaldırmak istiyorum ama en pratik yönteminiz nedir? Bana söylerseniz bunları kazıyacağım. Bembeyaz yapacağım. Alya hoşlanır diye yaptık ama benim kızım hani böyle bıraksa iyiydi. Her yeri böyle şey yaptı, kaldırdı yani. Hiç hoş durmuyor şu an, farkındayım. Neyse, burası böyle. Bu sepeti boşalttım. Şükürler olsun. Şimdi siyahları e, makineden çıkaracağım. Onları balkona asacağım. Kurutmada beyazlar var çünkü. Bunlar da küçülenler. Bunları da artık kaldıracağım. İşim bitiyor. Ali'ye bir kek yedirip onu uyutacağım. Dediğim gibi çamaşırları asacağım. Mutfağı toplayacağım. Kendime çay demleyeceğim. Ve artık bir film açıp izlemek istiyorum. Bugün yapacaklarımı da çok şükür bitirdim. Her şeyi ayarladım arkadaşlar. Kızımı uyuttum. Çamaşırlarımı serdim. Şimdi kendime şöyle bir tost yaptım. Çamaşırları sererken ketçabı bir tık yanmış <laughs> olabilir. Karnım çok acıktı çünkü e, sanırım söylemiş miydim? Ben üç buçuk gibi yedim ben akşam yemeğini.
Sonrasında da bir şey yemedim. O yüzden acıktım. Şuraya birazcık e, turşum kalmıştı. İkisini birleştirdim. Yanına turşu yiyeceğim. Duble çayımı doldurdum. E, yarın dışarı çıkmayacağım. Temizlikle uğraşacağım birazcık. E, işlerim var. Sonrasında aslında bugün BİM'den şey alacaktım. Lahmacun alacaktım. Böyle hazır lahmacunlar var ya. Onlardan alacaktım ama hepsinin paketi açıktı. Yani ambalajı açılmıştı. İç ambalajı açılmamış ama dışındaki ambalaj yırtılmıştı ve üç tane falan vardı. Ee, almak istemedim. Normalde yarın için onu alacaktım. Yarın böyle yemekle uğraşmayacaktım. Full böyle temizlikle uğraşacaktım. Ama olmadı yani. Yapacak bir şey yok. Yarın ola hayrola. Videomu burada kapatıyorum. Artık kendim için keyif vakti. Şu an en güzel an biliyor musunuz? Ya bayılırım. Böyle akşam yemek yemeyi aslında çok severim. Eskiden çok fazla yapıyordum bunu. E, şimdi ara ara yapıyorum böyle çok canım istediğinde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda inşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.